بسم الله الرحمن الرحيم.
Cenab-ı Allah doğruyu doğru bir şekilde sevmeyi bize nasip etsin. Allah peygamberine, sevgilisine sallallahu aleyhi ve sellem mütabaat etmeyi nasip etsin. Allahü Teala Umre'ye gidecek kardeşlerimize de bir iki kelimeyle söyleyeyim. Gidip orada birkaç gün bile olsa bir komşuluk hayatı yaşayacaksınız. Birkaç gün bile olsa, birkaç saat bile olsa, birkaç saniye bile olsa onun kıyısında, onun bucağında, onunla aynı gökyüzünün altında olabilmek, aynı bulutların altında olduğunuzu düşünmek, üzerinize aynı güneşin doğduğunu hissetmek, aynı iklimin ve aynı atmosferin havasını teneffüs ettiğinizi hiç unutmayın Medine'de. Hiç unutmayın. Orada hiçbir şeyle kazanamazsınız. Sadece edebinizle kazanabilirsiniz. Ve orada en çok ihtiyaç duyacağınız şey Muhammed'i muhabbettir sallallahu aleyhi ve sellem.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.